bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren pazar yerleri kendi markalarını kendi e-ticaret sitelerinde satamayacak. Rekabet Kurumu bunun önüne geçti
ve böyle bir karar aldı. Çünkü
pazar yerleri bu işin suyunu çıkarmıştı.
Genellikle
müşteri aramalarında kendi ürünlerini ön plana çıkartıyorlardı. Yaklaşık bu oran yüzde altmış altmış beşlere kadar yükseliyordu. Yani siz müşteri e, kelime araması yaptığında, o ürünü arattığında ön plana çıkabilmek için deli gibi reklam vermek zorundaydınız. Deliler gibi kupon dağıtacaktınız. Kampanyalara katılacaktınız. Fırsat ürünleri oluşturmak için ürünlerinizi yüzde elli
indirime tabi tutacaktınız. Bu sayede satacak
ve bundan dolayı pazar yeri bir de size yüzde on yedi, yüzde yirmi, yüzde
yirmi iki arasında değişen
komisyonu da yaslayacaktı. Kargocu kazanacaktı, pazar yeri kazanacaktı, siz kaybedecektiniz. Umarım bu uygulama bir miktar olsun bizim gibi diğer satıcıları rahatlatır.